Dünyada şu anda hepimizin bildiği gibi, özellikle Birleşmiş Milletler'in ve UNESCO'nun raporlarında da gördüğümüz gibi her gün 6 bin tane insanın öldüğü, özellikle su ve suya bağlı krizlerden bir süreç yaşıyoruz. Bu süreç içerisinde suya yeterli ulaşamayan insan sayısı dünyada yaklaşık 2,4 milyarın üzerinde. Tabii 1 milyarın üzerine insan da günlük 2 litre suyla yaşamak zorunda. Böyle bir süreçte dünyanın önümüzdeki 20-30 yıllık bir dönemde %40'ından fazlasının su kriziyle karşı karşıya kalacağı bir gerçek. Böyle bir krize bugünden dikkat çekmek, bunu barışa endekslemek ve insanların birbirleriyle ilişkilerinde suyu bir kardeşlik materyali, malzemesi veya özel bir madde olarak değerlendirmek elbette ki dünyadaki bu krizi önleme açısından hepimizin sorumluluğu. Ülkemiz açısından baktığımızda da yıllardır ifade ediyoruz. Ülkemizin bir su stresi yaşayan ülke olduğunu, su sıkıntısı çeken ülkeler arasında, su fakirliği çeken ülkeler arasına girme noktasında da hızla yol aldığını, çünkü suyumuzun sınırlı olduğunu, bunun doğru kullanılması gerektiğini mütakip defalar ifade ettik. Tabii önümüzdeki süreçte özellikle küresel iklimin etkilerinin, doğal afetin etkilerinin, meteorolojik verilerin bu şekilde devam etmesi de bizleri ciddi endişelendiriyor. Hepimizin bildiği gibi son bir yıl içerisinde ülkemizde yağış rejiminde önemli değişimler yaşıyoruz. Ülkenin 4'te 3'ü neredeyse bu sene kar yağışı ya yetersiz aldı ya hiç almadı. Bu da hem su kaynakları, yani yeraltı suyu beslenmesi açısından hem de önümüzdeki süreçte tarımsal üretim ve tarımsal verimlilik açısından ciddi anlamda bizi endişelendiren noktalar oluşturuyor. Çünkü yeraltı suyunun besleme ana kaynağı kar yağışıdır. Aynı zamanda tarımsal üretim açısından da işte soğuklanma ihtiyacının görmesi, bitkilerin veya işte tohumun toprakta belli dönemlerde karın altında kalması verimlilik açısından önemli bir parametre. Bu anlamda da baktığımızda da önümüzdeki sürecin zorlu geçeceği hepimiz tarafından değerlendiriliyor. 85 milyon insanımızı bu konuda duyarlı hale getirebiliriz. Burada da basınımıza, sizlere çok büyük sorumluluk düşüyor. Yani ülkemizde yaşayan her ferdi bu konuda duyarlı hale gelmesi çok önemli. Bildiğiniz gibi önümüzdeki süreçte bir yerel seçim yaşıyoruz. Baktığımızda yerel seçim döneminde de yerel seçimde giden siyasi partilerin hemen hemen tamamının adaylarında, ülkemizin genelinde bu konuda yeterli bir duyarlılığın oluşmadığını, politikalarında, söylemlerinde bunların gündeme gelmediğini üzülerek takip ediyoruz. Aslında çok önemli bir konu ve önümüzdeki süreçte çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği ilgilendirecek küresel iklim, kuraklık, su, tarımsal üretim gibi konularda mutlak suretle projelerin olması, halkın önüne bunlarla çıkılması elbette ki çok önemli.
Tabii önümüzdeki dönemde elbette ki bu ülkeyi yönetecek insanlarımızı vatandaşlarımız seçecek. Önemli olan bu seçimlerde bu konuda duyarlı insanların ön plana çıkabilmesi, bu konuda problemlere vakıf, sahip insanların gündeme gelerek ülkemizin geleceğini, çocuklarımızın geleceğini koruyacak, geleceğe taşıyacak, sürdürülebilir bir yarınları torunlarımıza bırakacak bir yönetim anlayışının gelmesi hepimizin beklentisi, dileğimiz.